dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda, dünya tarihini değiştiren bir olay yaşandı, Berlin Duvarı'nın yıkılışı. bin dokuz yüz altmış bir yılında Doğu Almanya tarafından inşa edilen bu duvar, Doğu ve Batı Berlin'i yirmi sekiz yıl boyunca ayırmıştı ve Soğuk Savaş'ın sembolü haline gelmişti. Ancak bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru, Doğu Avrupa'da siyasi değişim rüzgarları esmeye başladı. Sovyetler Birliği'nin zayıflaması ve reform hareketleri, Berlin Duvarı'nın yıkılmasını kaçınılmaz hale getirdi. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz gecesi, Doğu Alman hükümeti, seyahat kısıtlamalarını kaldırdığını duyurdu. Bu haberin ardından binlerce Berlinli, duvara akın etti. Ellerinde balyozlarla duvarı yıkmaya başladılar ve Doğu ile Batı Berlin halkı, yıllar süren ayrılığın ardından yeniden birleşti. Berlin Duvarı'nın yıkılışı, Soğuk Savaş'ın sonunu simgeleyen en önemli olaylardan biri olarak tarihteki yerini aldı. Avrupa'da yeni bir dönemin başlangıcını işaret eden bu olay, özgürlüğün ve birleşmenin güçlü bir sembolü oldu.